Merhaba arkadaşlar. Bugün size yirmi dört Ekim Cumartesi günü maçlarını yorumlayacağım. Saatim ilk maçımız saat sekizde başlayacak olan Japonya Ligi'nden Nagaoka Sendai maçı. İlk yarısında kesinlikle bir gol beklediğim bir maç ve Sapporo maçı için de bu skor geçerli arkadaşlar. İlk yarısında kesinlikle bir gol bekliyorum. Saat on birde başlayacak olan Cerezo Osaka maçının deplasman ekibi tarafından bir ve bir buçuk üst şeklinde tamamlanmasını bekliyorum. iki nokta kırk gibi yüksek oran var. Genellikle tek maçları almaya çalıştım. Değerlendirmenizi isterim. Saat ikide başlayacak olan Almanya Ligi'nden Sao Paulo maçının direkt iki buçuk üst olmasını bekliyorum. bir nokta kırk oranı var. Bir diğer saat ikide başlayacak olan maçlarımız Hannover doksan altı Holstein Kiel maçının ilk yarısında birer gol bekliyorum. İlk yarı sıfır buçuk gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz. Canlıdan bu oranlar yükseldiği zaman da değerlendirebilirsiniz. Sonra saat ikide başlayacak olan yine Almanya Ligi'nden Hamburg maçını bir nokta otuz oranında kazanmasını bekliyorum. İlk yarı bir, ilk yarı sıfır buçuk gol üstü şeklinde oynayıp da oranı da yükseltebilirsiniz. Rusya Ligi'nden Dinamo Moskova Soçi maçının ilk yarısında bir gol bekliyorum. bir nokta kırk iki gibi bir oranı var. Dakika yirmiye kadar arkadaşlar gol olmazsa bu oran ikiyi geçmiş oluyor ilk yarısında bir gol olma şeklinde. Onu da öyle değerlendirebilirsiniz. Saat iki buçuk ligi iki buçukta saat İngiltere Ligi'nde daha doğrusu Manchester City maçının Manchester City tarafından kazanılmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var bekliyorum. Ev sahibi ekip sıfır buçuk gol üstü şeklinde de değerlendirebilirsiniz. İlk yarı iki şeklinde de oynayabilirsiniz. İngiltere Ligi'nden bir diğer maçımız Watford maçı. İlk yarısında iki gol beklemiyorum. Bir gol olabilir ama iki gol olacağını sanmıyorum. Çin Ligi'nden ise C. Lifan maçının ilk yarısında yine bu gol bekliyorum. Ondan sonra Atalanta Sampdoria maçının Atalanta tarafından yüksek skorla kazanılmasını bekliyorum. Karşılıklı gol bekliyorum. İlk yarı sıfır buçuk ve bir buçuk gol üstü şeklinde ve ilk yarı bir şeklinde oynayabilirsiniz. Atalanta'nın bu maçı farklı bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Djurgården Sirius maçında ise Djurgården'in kazanmasını bekliyorum. Häcken maçının iki buçuk üstü taşınmasını, Bayern Münih Frankfurt maçının iki buçuk üstü olmasını bekliyorum. Leipzig Hertha Berlin maçının Leipzig'in iki bir ve üç bir skorla kazanmasını bekliyorum. İlk yarı bir, ilk yarı sıfır buçuk ve bir buçuk gol şeklinde oynayabilirsiniz ve karşılıklı gol var şeklinde oynayabilirsiniz. Mainz Mönchengladbach maçını deplasman ekibinin kazanmasını bekliyorum. Union Berlin Freiburg maçında ilk yarısında bir gol bekliyorum. Rusya Ligi'nden Zenit maçı kazanmasını bekliyorum ama biraz Rubin kazan karşısında zorlanacaktır. Dinamo Kiev'in kazanmasını bekliyorum. İlk yarı bir şeklinde de oynayabilirsiniz.
Sonra bir diğer maçımız Elgin City maçının ev sahibi ekip kazanır ve bir buçuk gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz. bir nokta otuz oranı var. Ajax kazanır. İlk yarı bir, ilk yarı sıfır buçuk gol üstü ve bir buçuk gol üstü şeklinde değerlendirin. Marsilya Lorient maçında Marsilya'nın kazanmasını bekliyorum iki nokta otuz orandan. Arkadaşlar sizlere böyle tek maç olarak veriyorum. Kupon şeklinde vermeyeceğim. Saat başı güvendiğim maçları sizler için şey yaptım. Yorumluyorum. Öyle saat beşte başlayacak olan bir dünya tek maç var. Onları beğenmediğim ve bilmediğim bir takımlar olduğu için pek şey yapmıyorum. Aklınıza yatan maçları oynayın. Kupon vermeyeceğim. Salzburg maçında ilk yarısında bir gol bekliyorum ve Salzburg kazanır diyorum. Sturm Graz'ın da kazanmasını bekliyorum. Halm, Halmstad maçında kazanmasını bekliyorum. Başakşehir Antalyaspor maçında K G var ve Başakşehir kazanır. Galatasaray'ın bir nokta yetmiş oranından kazanmasını bekliyorum. Lokomotiv Moskova Rotor maçını ev sahibi ekip kazanır diyorum iki sıfır veya iki bir. Genoa Inter maçında Inter'in farklı kazanmasını bekliyorum. K G var. Karşılıklı gol yani. İki yarı iki, iki yarı sıfır buçuk ve bir buçuk gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bankodur. Manchester United Chelsea maçında iki yarısında gol bekliyorum ve maçın iki buçuk üstü olmasını bekliyorum. Manchester United biraz yorgun gel gelecek şeyden dolayı. Paris'te maç yaptı ve Paris'i yendi. Sevilla Eibar maçında Sevilla'nın kazanmasını ve ilk yarı bir şeklinde olmasını bekliyorum. Dortmund Schalke maçında e, Dortmund'un kazanmasını ve maçın iki buçuk üst ilk yarı bir şeklinde de oynayabilirsiniz. Utrecht Twente maçı iki buçuk üst. Sporting Lisbon kazanır. İlk yarı iki, bir nokta altmış beş oranı var. S T Gallen maçı deplasman ekibi kazanır şeklinde. Panathinaikos Volos maçı Yunanistan'dan ev sahibi ekip kazanır. Willem iki, iki buçuk üst. Lazio Bologna, Lazio'nun kazanmasını bekliyorum ve ilk yarı bir karşılıklı gol var. Banko ilk yarı sıfır buçuk gol üstü. Kulüp Brugge kazanır. İlk yarı iki, ilk yarı sıfır buçuk gol üstü. Deplasman ekibi kazanır. bir buçuk ve iki buçuk gol üstü şeklinde değerlendirin. Çok maç yorumladım arkadaşlar. Vallahi çenem yoruldu. Liverpool Sheffield United maçında Liverpool kazanır. İlk yarı bir şeklinde oynayabilirsiniz. İspanya Ligi'nden Atletico Madrid Real Betis, Atletico Madrid kazanır. Paris ilk yarı bir. Heerenveen M Emmen maçı iki buçuk üst. Porto maçı kazanır. İlk yarı bir, ilk yarı sıfır buçuk gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz. Banko kuponu isteyen arkadaşlara söyleyeyim şöyle arkadaşlar. Porto kesinlikle kazanır. Paris ilk yarı bir, Paris kazanır. Liverpool ilk yarı bir, Liverpool kazanır. Banko isteyen arkadaşlar seçip oynasın. Ajax kazanır. Ajax ilk yarı iki. Canlıdan takip edip biraz oranı yükseldikten sonra da ilk yarı iki şeklinde de oynayabilirsiniz. Aklınıza yattığı şekilde.
Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum. Inter kazanır ilk yarı iki. Sevilla biraz zorlanabilir. Ne zaman Sevilla veya Atletico Madrid oynasam hep kaybederim. Dortmund ilk yarı bir ve kazanır. Banko. Ondan sonra S T Gallen'e bu ara güvenemiyorum. Geçen sene çok para kazandırdı bana. Lazio kazanır. Kulüp Brugge kazanır ve ilk yarı iki. Banko mesela. Oynayın. Sonra sonra şöyle. Cerezo Osaka. Saat on birde başlayacak maç. Deplasman ekibi kazanır. Almanya Ligi'nde bu maçlar ilk yarısında bir gol bek-, oynayabilirsiniz. Kazanmasını bekliyorum. Hamburg'un kazanmasını bekliyorum. Hamburg ilk yarı galibiyeti. Manchester City'de güven olmuyor ama kazanacağını düşünüyorum. Atalanta. Herkesin sevdiği takım Atalanta kazanır. İlk yarı bir. <coughs> Bayern Münih kazanır. İlk yarı bir. Bayern Münih kazanır. iki buçuk gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz ve Leipzig kazanır. İlk yarı bir. Maç sonu iki buçuk gol üstü şeklinde banko değerlendirin. Geçen sene Mönchengladbach'ta çok para kazandı diyordu. Bu sene nasıl gidecek bilmiyorum. Ama kazanmasını bekliyorum. Dinamo Kiev kesinlikle kazanır ve ilk yarı bir şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Ondan sonra mesela diyelim. Şu videoyu tam on dakikaya ayarlayalım. Sistemi oynayacak arkadaşlar. Mesela Manchester City maçına iki bir skor oynayabilirsiniz. Deplasman ekibi kazanır. Atalanta Sampdoria maçına üç bir şeklinde oynayabilirsiniz. <coughs> Sistem olarak değerlendirin. Bayern Münih beş bir veya dört bir skor. Kesinlikle değerlendirin arkadaşlar. Leipzig üç bir skor. Mönchengladbach iki bir skor değerlendirin. Zenit maçı bir sıfır veya iki sıfır. Böyle de yapabilirsiniz. Ajax maçı kazanır da kaç golle kazanır bilemiyorum. üç sıfır değerlendirebilirsiniz mesela. Inter Genoa üç bir kazanmasını bekliyorum. Değerlendirebilirsiniz. Dortmund maçı iki bir. Sporting Lisbon bir bir skor veya Lisbon kazanamazsa kesinlikle iki bir kaybeder. bir bir skor bekliyorum arkadaşlar da. Belli de olmaz ipi sapı. S T Gallen'in de iki bir kazanmasını bekliyorum. Lazio Bologna bu maç iki bir skor. Kulüp Brugge üç sıfır olabilir arkadaşlar.
Liverpool maçında bir şey diyemiyorum çünkü gol yemesi muhtemel. Atletico Madrid'de bir şey diyemiyorum. P S V'den belli olmuyor da üç bir olabilir. Porto'da iki sıfır kazanmasını bekliyorum. Böyle bir sistem kuponu da yapabilirsiniz. Şöyle bir de diğer verdiğim maçlara bakalım. <clears throat> Bu maçların size yorumunu yapamadım arkadaşlar. Dün kaydetmiştim ama video çekemedim. Şangay maçını maalesef tutturamadık. İlk yarı bir gol bekliyorduk. Yattı. Nürnberg maçına ilk yarı bir dedik. Yani sıfır buçuk gol üst şeklinde tuttu. Volendam maçı ilk yarı bir ve bir buçuk gol üst şeklinde o da tuttu. Jong Ajax tutuyor yani. Deplasman ekibi kazanıyor, iki buçuk gol üstü iki nokta otuz beş oranı var. O da tuttu. Go Ahead maçı o da kesinlikle tuttu. Geriye kalan şu maçlar kaldı. Bu da yorumlayamadım bu maçları. Bunlardan büyük bir ihtimal gelmesini bekliyorum. Şu an altı maçtan beş mi? beş maçtan bir tanesi yattı. Gerisi tüm tuttu arkadaşlar. Neyse, videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.